Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bu sene bu ocak yavrularını erken kapattım. Birbirine girdiler, tutuştular diye. Allah nasip ederse bu Nisan yavrularını, 3 Nisan bunlar, kapatmayacağım. 7 aylık olana kadar açık olacaklar. Bakıp göreceğiz sonuç ne olacak. Diğerleri ocaklar 4 aylıkken birbirine girmişti. Mecbur kaldım. Ayrılmadılar, kapattık. Bayağı eleştiren oldu. İşte niye erkenden kapattın, hayvanlar sağlıklı olmaz gibi. Şimdi arkadaşlar bu konuda şöyle bir şey belirteyim. Ben de erken kapatma taraftarı değilim. Yani ben de biliyorum tabii ki gezen hayvan daha sağlıklı olacak. Ama bu hayvanın soyuyla, cinsiyle alakalı biraz. Mesela bir arkadaş da var. Daha 50 günlükler, 50 günlükler ne kadar bilmiyorum. 2-3 tanesinin kafası neredeyse açılmış. Mecburen kapattılar. Benimkiler mesela ocak yavruları işte 55 günlükken birbirine girdi. Kalabalık sürüye kattım. O şekilde bir 2 ay daha kazandık. Sonra 4 aylıkken yine birbirine girdiler. Bir tanesini ayırdık, tekrar bıraktık. Yine ayırdık, tekrar bıraktık. Ama sonuç değişmedi. Yani gözlemlediğim hayvanları, hayvanlar kapışmayı bırakmadılar. Ben de şimdi yanlarında değilim. Gelip bakamıyorum. Şu hayvan hasta herhalde, biraz durgun, şu siyah. Gelip bakamıyorum hayvanlara. Mecburen kapattım. Bu sefer kapatmıyorum. Bakalım görelim. Yani inşallah biri lider olur. Diğerleri ondan kaçar. Bir sıkıntı yaşamayız. Ama sıkıntı olursa da artık onu kanalda soracağım. Kapatma kapatma diyenlere. Hadi bakalım diyeceğim. Kapatma diyordunuz. Bak sonuç ne? Şu hayvana bak, çıkmış yukarıya. Tavuk işi olduktan sonra üzüm yiyemiyoruz. Bunlar kokulu üzüm dediğimiz üzümler. Üzümü pıtır pıtır topluyorlar bunlar arkadaşlar. Bir tanesi çıkıyor yukarı. Döküyor. Diğerleri de alttan topluyor. Şöyle bir yandan mavici hayvanımıza bakalım. Kümese bakalım. Yumurtalar toplanmış. Evet, yumurtaları buraya koymuşlar. Yemi çok döküyorlar. Özellikle bakın buğday ve mısır kırması karışımı bu. Yemin yarısı yerde. Biz de böyle kaldırıyoruz yukarıya. Yerdeki yemin bitmesini bekliyoruz. O şekilde gidiyoruz. Bir horoz dışarıda. Şu an sıra Asi'de. Asi'yi çıkardık dışarıya.
Nisan yavrularını görüyorsunuz arkadaşlar. Şu 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane horoz var içinde. Üçü büyük ihtimalle perşembeli dediğim horozun yavrusu. Ona çok benziyorlar. Diğer ikisi de karışık. Şimdi bu sene eğer istediğim gibi bir yavru çıkmazsa sil baştan yeni damızlıklarla devam edeceğiz. Aklımda bir şeyler var, bakalım. Şu hayvan da yine ocak yavrusu Ferik. Çok güzel bu hayvan. Yani horoz gibi bir duruşu var. Bakalım belki ondan da eşleme yapabiliriz. Şimdi önceki yavrularda karışık eşleme yaptım ben. Tabii ki doğru değil. Kimin kimden olduğu belli değil. Ama öyle gerek de öyle yaptık. Bakacağız. 5 tane ocak var. 5 tane Nisan yavrusu var. Yani bunların içinden bizi memnun edecek güzellikte yavrular çıkmazsa eğer, o zaman keseriz. Tekrar sil baştan yeniden başlarız. Düşüncem o. Şu bakın, şu perşembelenin kopyası bu. Gidiyor. Bir tane karpuz aldım. Tanıdık bir marketten üstelik. Adam dedi kelek çıktı karpuz. Bunu ben geri almıyorum dedi. Bizim aldığımız kişiler sonuçta bizden geri almıyorlar dedi. Ben de getirdim tavuklara. Bakalım karpuz yesinler tavuklarımız. Bir yandan fotoğraf çekiyorum. Videoya kapak fotoğrafı olsun diye. Çok güzel ya maşallah. Çok estetik duruyor şu hayvan. Diğer taraflara bakalım arkadaşlar. Diğer taraflarda ne var? Şurada mavici horoz var bir tane. Şu küllenme alanında kullanıyorlar. Birkaç defa gördüm. Burada külleniyor hayvanlar. Şuraya bakalım, şuralarda ne var? Bir tane yeşil bacağım var. Yeşil bacak çok güzel ya. Onu biliyorum. İşte bu. Bu da yine büyük ihtimalle Perşembeli'nin kızı. Çünkü orada vardı. Orada vardı böyle anne tarafından bir yeşil bacaklık. Şu işte benim beğendiğim ferik. Kaçma kızım kaçma. Çok güzel bir duruşu var maşallah hayvana. Şu şuradaki Gürkan'dan aldığım tavuğun yavrusu. Onunla bendeki küllünün eşlemesi. O küllü horozun eşlemesi. Yalnız onlar hep şey çıktı. Hep ferik çıktı. Oradan bir horoz alamadık. Gel yavrum gel, seni tekrar çekeyim.
Karpuzu da sevdiler. Şu arkadaşlar bir tane Metin'e geri verdiğim hayvan vardı. Örümcekmiş, ben de bit sandım kolumdakini. Şu bir tane Metin'e geri verdim. Küllü çapar tavuğun kızı. Bu da aynı kopyası olmuş. Yani bir tanesi gitti, biri <laughs> yerine bir tanesi geldi. Aynı annesi. Çok çok benziyorlar. Çok benziyorlar. Şuradan bir yandan da video ya kapak fotoğraf için olabilecek fotoğraflar belirlemeye çalışıyorum. Ay maşallah. Böyle arkadaşlar. Yani kapatmayacağım bunları. Geçen gün yine böyle hafif diklendiklerini gördüm. Ama bıraktım. Ne olacaksa olsun. Bakalım görelim diyorum. Sonucu hep birlikte görürüz. İnşallah sorun yaşamayız. Ben de meraklı değilim yani bu hayvanları böyle 4-5 aylıkken kapatmaya. Sorun yaşamayız. İnşallah büyürler. 7 aylık olduklarında, 7-7,5 aylık olduklarında kapatırız. Evet, bu video böyle kısa olsun. Farklı farklı başlıklarda birkaç tane kısa video çekmeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.